Baho Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yepyeni videoyla bayrama özel kasa açılışı yapacağız gençler. Umut kardeşimiz yetmiş bin zula altını karşılığında bayağı bir tüm kasalardan almış, şu anki sezonun aktif kasalarından hepsinden almış. Bol bol oranları merak edenler vardı. Bayramda açılım yapacağımı söylemiştim. Bu arada hepinizin bayramı mübarek olsun. Allah tekrarına kavuştursun gençler. Nice bayramlara diyelim. İnşallah güzel bir bayram geçiririz hep beraber. Oyunun da tadını çıkartırız. İyi seyirler diliyorum reislerim. Daha bak bayağı bir kasa var reislerim. Şöyle otuz beşe gidelim sunucu. Hemen kasaları bir kısaca göstereyim. otuz sekiz tane meta kasa olan deniz kasasından bulunuyor. on iki tane Temmuz kasası bulunuyor. beş tane kum kasası, beş tane süper Temmuz. Her çeşit var abi. Şu anki marketteki her kasa burada bulunuyor. Mega Temmuz bayağı pahalı. on beş adet de bundan var. Yeni kuantumda Glock on sekize verme ihtimali olan bir kasa. iki yüz kırk sekiz tane de güneş kasası var. Bekletmeden sizi Zula Pasta yirmi altı kardeşimiz Umut kardeşim çok teşekkür ediyorum bu arada tekrardan bize verdiğin için. Kardeşimiz açılım için bize verdi. Cidden çok teşekkür ederim Umut'cum. Şöyle çerez kasasından, kum kasasından başlayalım. Seri bir açılım olacak. E, kasa oranlarının hepsini açtıktan sonra ben önerim olur. Ama önce bir açılıma bakalım. Oranları ben de ilk defa sizlerle beraber göreceğim. Biliyorsunuz her kasaların hakkını vererek açıyoruz gençler. Çünkü bayağı kardeşimiz oranlarını merak ediyor veya açamayanlar meraktan izliyor. Kasa açılımları bayağı seviliyor. Ben de açmaya bayılıyorum. Yapıştıralım o zaman gençler. Tüme efsane A W P destesi, A W P garantili deste. Şu Temmuzlar bir an önce burada bitirelim abi. Temmuz bir bizden gitsin. Ay kasalarını kimse sevmiyor. Sadece yeni hesaplara yarıyor bunlar. Para yatıramayanların dostu diyebiliriz. Hızlı T D M'den güncel olarak bunlardan kasabilirsiniz. Onun da altını çizelim yine. Her gün bir kardeşimiz soruyor çünkü. Biz elimizden geldiği kadar bilgi aktarımı yapmaya çalışıyoruz reislerim. yedi günlük kelebek attı, fena değil. Umut kardeşimle zaten tanıtımını çekmiştik biliyorsunuz. Ee, Temmuz'ları da açalım burada, Mega Temmuz'da. Bu kardeşime de sınırsız gelme oranı düşük. Ana silahların geneli sınırsız ama bir A W P M dört yüz altmış sekize eyvallah deriz. B N F L Pro verdi. Bayrama özel güzel bir açılım olacağını düşünüyorum. E, biliyorsunuz mahalle kasasından bayağı açtık. üç e, part bölüm çektik neredeyse. İlk başta kendim test ettim ve kesinlikle savunduğum bir kasaydı. Karşılığında bir artı dört fırsatıyla bayağı almıştık. Bakalım bu yetmiş bin zula altını karşılığında bize ne verecek? dört yüz dört bin Z P'si var şu an kardeşimin. Ben kırk bin görmüşüm o dört yüz dört binmiş. Bura bir tahminen açmadan söylüyorum. bir milyon yüz bin falan olacağını düşünüyorum. Beni şaşırtmazsa. Güneş kasasından başlayalım. Çok kişinin merak ettiği bir kasaydı. Yine söylüyorum, materyal bu kasanın delikanlılığını, fiyakasını bozuyor gençler. yedi bin beş yüz Z P attı güzel başlangıç için. on bin zula parası. beş yıldız. Yıldız yarar kardeşime at abi. doksan birde olursak mucize olur zaten. Bir beş bin daha attı. beş bin X P şu an çok beş bine oynuyor. beş yüz materyal. beş yerden kurtulamadık. <laughs> yüz materyal. Yuh, yüz materyalden var bunun içinde. beş bin materyal. beş bin X P. Abo çok taban atıyor şu an. yüz elli materyal.
yedi yıldız. beş yıldız. beş bin X P. yedi yıldız. yirmi beş bin X P ilk güzel gelen şey yirmi beş bin X P. Bu kasalara göre yirmi beş bin X P tadındadır. on bin X P de kafi. bin materyal. beş bin X P daha attı. iki yüze kadar burada açalım gençler. beş yıldız. Şu an mahalle kasanın yanından geçemez. Daha iki yüz kasa var ama elimizde. on yıldız. yedi yıldız. Bir elli yıldız atsa iş görür. yedi bin beş yüz X P. iki yüz materyal. beş bin X P. Valla şu kasa açımdan tadını hiçbir diğer içerik videolar bana vermiyor açıkçası. Onlar da severek yapıyorum ama kasa açımı benim için bambaşka bir şey. Sabaha kadar açarım abi, öyle söyleyeyim. Sağ olsun takipçiler de seviyor bayağı. Her gün kasa açılımı kasa açılımı. Biz de gerek kendimizden gerek kardeşlerimiz sayesinde oran gösteriyoruz bol bol. Ki bayağı da hakkını veriyoruz dediğim gibi açtığımız kasaların. Şu altıyı da burada patlatalım. on bin X P. Umut'cum yine kötü başladık. yedi bin beş yüz sana çok tabanı oynuyor açılım yaptığımızda. Anlayamadım gitti bunu. yedi yıldız. Şöyle hemen bir sunucu değişelim reislerim. Nerede deneyelim biliyor musunuz? Klanı var mı? Var. Klan ikiye gidelim abi. İkiler uğurlu geliyor genelde. Bir sınırsızımız var bence. İnanalım şöyle biraz. beş bin X P, yüz elli materyal. Abi bak ne desem çıkıyor. Şu materyal olayı bozacağını söylemiştim o ta, e, tanıtım yaptığımızda. on bin Z P. Materyal kasasını şey e, mahalle kasasını bu sebepten çok sevmiştim ben. Keşke güneş kasasından da materyali silselermiş. Deniz kasasında bile var. Emin olun yorumlarım sizin içindir. Yoksa bu tip hesaplara pek bir şey yaramıyor. İşimize gelse böyle konuşmayız. İşimize gelmiş olsa daha doğrusu. Gerçek neyse o gençler. yedi yıldız. beş bin Z P beş bine aşırı fazla oynuyor. bir milyon Z P dedik ama böyle giderse imkansız. beş bin zula parası. beş bin zula parası. Normalde kasalar ilk geldiğinde daha bir gün bile olmadı. Ben akşam çekiyorum. Tam oranların tadında olması lazım. Şu an e, acaba zula altın indirim olduğu için oranlarda falan bir şey mi var bilmiyorum. Genelde bunları yakalıyoruz. Öyle oluyor. yedi bin beş yüz X P. yedi bin beş yüz X P. Bakın yirmi beş bin Z P falan <laughs> görmedik tam diyecektim, dememi bekliyormuş. yirmi beş bin Z P sınırsız da görmedik daha. Bir de böyle diyelim bakalım. yedi yıldız. yüz elliye kadar burada devam edeceğim. beş bin Z P. on bin X P. Abi hiç heyecanlandırmıyorsun ki bizi. Sürekli beş bin atıyorsun. Bakar mısın? Abo çok kötü oranları. yüzde doksan oranında tabanda. Şimdiden önermeyeceğim, emin olabilirsiniz. Hadi beni utandır lan. Utanmayı seviyoruz biz bu oyun için. <laughs> yirmi yıldız daha attı. Güzel yıldız yarar. beş bin X P. Şöyle bir elli bin X P sınırsız M dört yüz altmış sekiz falan atsana. yedi bin beş yüz Z P. yedi bin beş yüz Z P. yedi yıldız.
yedi yıldız. on bin Z P. Abi Z P bile kasamadık. Şaka gibi. Çok aşırı tabana oynuyor. Aşırı. Bakın ben yüz seksen, e, mahalle kasasından milyon Z P çıkarttım toplam. Gördünüz. ikide sınırsız aldım. Aa, şu an kırk yıldız attı. Bak bu biraz iyiydi.
Shutterstock Music.
Güneş kasası hiç oralı değil maalesef. yirmi beş bin X P. Sürekli böyle, e, hesap kötü olan kardeşlerim de barım açıklarla özel teklifleri değerlendirebilir. Gayet uygun özel teklifler var. Bir seferlik uzak pas alırsanız elli bin materyal, e, hesap kötü olanlar için gayet iyi. Materyal açısından iyi. Yoksa sezon kesinlikle kötü. Materyal açısından iyi. Oran altını çiziyorum. O kardeşlerim onu değerlendirebilir. En azından kimseye de hesap diz demezler. Kendileri de hesaplarını dizmiş olur. dokuz yıldız. Zula Pas'ta kaç olduk Umut kardeşim? elli dört. Normalde bunun bir seksene gelmesi lazımdı. Gram abartmıyorum. Sunucu on dokuz diyelim. yedi yüz elli materyal.
Shutterstock Music.
yedi bin beş yüz Z P. yedi yıldız. on bin Zula parası. dokuz yıldız. beş bin Z P. yedi yıldız. yedi yıldız.
Shutterstock Music.
yedi yıldız. yedi bin beş yüz X P, yedi yüz elli materyal, bin materyal, yok yüz materyal attı. beş bin X P, yedi yüz elli materyal. Şu materyalin koyulması kadar saçma bir şey yok. Zaten Zula Pass elli bin materyal veriyor. Bunların içine koyulmasının hiçbir mantığı yok. Israrla Zula bunu yapıyor. on bin X P, beş bin X P, on bin Z P. Oranları, e, materyale, arada bir yıldıza, genel aralıkta beş bin X P'de beş bin Z P'ye bunu yüzde olarak ayarlarsak ciddi anlamda yüzde kırkı beş binlere ayarlanmış.
Shutterstock.
Materyalde de yüzde kırklık bir oranı var. yüzde yirmi de yıldız. Şeye küsurat bile kalmıyor yani bu oranla.
Shutterstock Music.
beş bin X P, beş bin X P, yüz materyal. Dediğimiz gibi de gidiyor hala. yirmi beş bin X P. Ar-, daha üç kere mi de yirmi beş bin X P geldi. O kadar kasadan. dokuz yıldız. on beş yıldız.
Shutterstock.
Bari Zula pasını fullleyelim. Adamın parası boşa gitmesin. on bin Z P. yedi yıldız. yedi bin beş yüz Z P. yedi bin beş yüz Z P. yedi yıldız. Umut kardeşim bayağı şanssız ya da videoya denk gelmiyor. Bak bu kardeşimizin hesabından dördüncü açılım falan rahat. Sağ olsun veriyor böyle aldıkça. Kendisi de ısrar açar. Ama eyvallah, çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ama bir şekilde bu kardeşime bir şey çıkartamadım ben. yedi bin beş yüz X P, beş bin X P, dokuz yıldız.
Shutterstock Music.
Ne oluyor böyle ya? otuz yıldız attı bir tane güzel. yüz elli materyal. yedi yıldız. Yani oranlar gayet net buradan baktığınızda.
Kaç tane kasa vardı be? yedi bin beş yüz Z P, yirmi beş bin X P, yirmi beş bin Z P. Hadi oğlum. Biraz daha gaza gel. dokuz yıldız. Zula pası fulleriz gibi duruyor. beş yıldız. altmışta sonucu değiştireceğim. yirmi beş yıldız. Tamam, Zula pas fullenir. At bir tane daha on, yirmi. iki yüz elli materyal. Zula pas'ta yetmiş yedi oldun kardeşim. Daha deniz kasası bile duruyor. Sonucu sekize gidelim. Ama şu an tamamen eksi bir kasa. Bir katkısı yok. beş bin Z P. on iki yıldız. yirmi beş bin Z P. dokuz yıldız. beş bin X P. beş bin Z P. beş bin X P. Bu kasa ne zaman alınır biliyor musun? bir artı dörtte alınır gençler. yedi yüz elli materyal. yüz elli materyal. Şu an bir artı dört yok diye biliyorum. Bakarız ona da. on bir çünkü özel teklif var. Zula özel teklif verip bir artı dörde getirirse oranlar aşırı kötü olur. Ki şu an böyleyse. iki yüz elli materyal. yedi yıldız. Reis öldü şu an. bir milyon yüz bin Z P dedik. Yavaş yavaş yaklaşıyor ama kasada bitmek üzere bir taraftan. on yıldız. yedi bin beş yüz Z P. Yok Umut'cum, yine bizlik bir durum değil. Bu ne senlik ne bizlik. Güneş kasası rezaletin de rezaletiymiş. Buna da şahit olduk hep beraber. Yani şunu bana şu, bir kişi gelip sınırsız çıkarttım demesin abi. Çıkarttıysa helal olsun da. Ya bir sınırsız çıkartan şu kasayı övmesin. Övsem ben överdim diğer kasaları. Dünden bugüne bayağı sınırsız çıkartan biriyim. Çoğu videomda sınırsız vardır zaten. Kasa oranlarından iyi anlıyoruz. iki yüz elli materyal. yüz materyal. yirmi beş bin X P. yedi yıldız. Bir tane sınırsız atmaması üzücü. beş bin Z P. beş bin Z P. beş bin X P. yüzde doksanı beş binde geçti zaten. yedi bin beş yüz Z P. yedi bin beş yüz Z P. yedi bin beş yüz X P. Şu sonları da klan birde açalım. Farklılık olsun. on beş yıldız. yedi bin beş yüz X P. yirmi beş bin X P. on iki yıldız. yirmi yıldız. on bin X P. on bin Z P. yedi bin beş yüz X P. Boğazım G G şu an doksan falan olmuştur galiba. seksen dokuz. İnşallah fulleriz, e, şeyde. Deniz kasasından. Bir sınırsız at. Bak on beş yıldız direkt attı. Güzel. yirmi beş bin zula parası. Bu meta tanesi bin iki yüz elli za. Normale bayağı çekmiş kardeşimiz ama iki yüz yetmiş kasa sonra deniz kasası çok küçük geldi gözüme. Bak full yıldız attı. Yine yıldız attı. Yine yıldız attı. Oha. yirmi beş bin zula parası. Sen deniz kasasısın, kendine gel ya. Sen Yıldız Sokağı kasası değilsin ki.
Shutterstock Music.
Bak bunda da materyal var. Bozuyor abi işte, bozuyor. Ne diyeyim yani. on beş yıldız. elli yıldız Zula Pas şu an fullendi. on yıldız. Bu deniz yıldızı kasası mı acaba? Biz mi <laughs> yanlış gördük? Hani deniz falan yazdık. Orada şey var. Deniz yıldızı kasası herhalde bu. Keşke şuraya bir deniz yıldızı falan koysaydınız şunun yerine. İnsanlar ona göre alırdı. iki yüz elli materyal. on beş yıldız. yirmi beş bin Z P. yirmi beş bin Z P. bir milyon yüz bin demiştim. Ulan tam tutturacağız ha. Bak bir on bin daha atarsa. on beş yıldız. otuz yıldız. Zula Pass'ı çoktan geçtik. Şu an dediğim hedefe ulaştık. üç yüz elli materyal. iki yüz elli materyal. Genelde materyalle yıldız atıyor. Görüyorsunuz. on bin Z P. kırk yıldız. yirmi beş bin Z P. on bin X P. beş yüz materyal. on iki yıldız. Eminim ki bu yorumlar bayağı linçleyeceksiniz. Tabii ki bizi değil. Yine yetkileri, böyle bir amacımız yok ama bazı kardeşlerimiz cidden bayağı bir kardeşimiz. Önce bizden izler, sonra ona göre kasaları falan alır. Böyle çok eş satan da benimle görüşen de oldu abi hangisini alayım falan filan diye. Elden geldiği kadar da dönmeye çalışıyorum hepsine. Kimseyi boş geçmemeye çalışıyorum. Yanlış bilgi vermek için de burada test ediyoruz. Kesinlikle şu an almayın. Bayramdan bir gün önce çekiyorum bu videoyu. Onu da altını çizeyim. İlla ki sınırsız falan çıkartan olacaktır ama bir sınırsız çıkartan bu kasaları övmesin. Oranları biraz tadında olsaydı daha farklı şeyler atarız. İlla sınırsız gelsin demiyorum bak. Sürekli beş bin atan bir kasa var önümüzde. Zula Pasta oha yüz on yediye gelmişiz. Deagle Quantum'u da var. Bak şuradan yine bir güneş kasasını açalım. iki yüz materyal attı. Buradaki hediyeleri almış mı kardeşim? Sizin için bir tane Elite Premium açayım ben buradan. Sonra videoyu sonlandırırız. Umut kardeşim bir şey demez.
Shutterstock Music.
Şöyle yapalım. Bunu da çantadan açalım. Ver kardeşim şöyle güzel bir des Ark serisi falan ver. Çıkıyor mu tabii içinden bilmiyorum. M dokuz açar Çanakkale desen verdi. Var mıymış? Umut kardeşim de çok üzgünüm. En şanslı açılımlar sende oluyor. Ama senden kaynaklı değil. O ark desen de varmış sende. Çanakkale varmış zaten. Vallahi maşallah iyi dizmişsin. Tekrardan bana verdiğin için teşekkür ederim kardeşim. Oranları kesinlikle şu an önermiyorum. Yine şansını denemek isteyen deneyebilir. bir artı dörde de bakmak istiyorum şuradan. Var mı şu an? Ha, bir artı iki varmış. Olmasa da bence oranlarını pek e, etki edeceğini sanmıyorum ben. Buraya kadar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın Baho Reis ailesi.